Ee, uzay istasyonunda astronotlar mikro yerçekimi ortamındadırlar. Yani bizim şu andaki hissettiğimiz yerçekimi yoktur. Bu nedenle e, ayaklardan yukarıya doğru, başa doğru bir sıvı akışı gerçekleşir. Bunu kan dolaşımı da diyebiliriz. Bu yüzden ayaklarda biraz e, büzüşme meydana gelir. E, buna karşıt göğsümüzde ve başlarda biraz şişkinlik ortaya çıkar. Ve bu nedenle astronotların e, optik sinirlerine basınç uygulanır. Baş dönmesi ve belli sinirlerdeki e, değişimler ortaya çıkar. Sinirlerdeki değişimler yüzünden ortalama dört beş santim gibi boyları uzar. Ve özellikle görüntüleri, e, görüş e, kabiliyetleri çok etkilenir. Çünkü optik sinirlerdeki basınç yüzünden flu bir görüntü e, algılarlar. Ama her gün yaptıkları spor ve ölçümler sayesinde bunu düzene sokuyorlar. Bunun dışında e, kemiklerimiz zayıflar. Yani astronotların ki kemikleri uzay istasyonunda zayıflıyor. Çünkü yer çekimi olmadığı için yerde durmuyorlar ve bizim yaptığımız aktiviteleri yapmıyorlar. Bu yüzden kalsiyuma o kadar ihtiyaçları yok. Kalsiyum kana karışıyor. Kan basıncı düşüyor. Bu nedenle bunu dengelemek için belirli ilaçlar ve egzersizler yapmak zorundalar. Ee, en ilginç yanı yukarı aşağı sağ sol algısı yoktur. Yani biz şu an tavanda yatmaya çalışsak başımız döner, böyle bir farklı hissederiz ama astronotlar tavanda da, uzay istasyonunun tavanında da yatabilirler, yerde de yatabilirler ya da duvarlarda da yatabilirler. Ee, havasız bir ortam olduğu için bu algı kaybolur.